Kadın hastalıkları Doğum TüpBebek Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Zeki Salar stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Davetiniz için teşekkürler.
Efendim hoş geldiniz. Konumuz sık tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar ve üreaplasma aslında. Ee, tabii ki yaz dönemi özellikle deniz sezonlarında da geçmeyen maalesef bazı enfeksiyonlar olabiliyor kadınları rahatsız eden.
Evet.
Bunlar çok sık rastladığımız rahatsızlıklar mı hocam?
E, açıkçası e, toplumun e, neredeyse üçte birinde kadınlarda biz tekrarlayan ve geçmeyen enfeksiyonlarla karşı karşıya kalıyoruz. Biz de son beş yıldaki deneyimlerimizde bu sizin de söylediğiniz gibi altta yatan üreaplasma denen bir enfeksiyon olduğunu ortaya çıktık.
Onu bir açıklayabilir miyiz hocam? O üreaplasma biraz yabancı bir kelime.
Tabii ki ondan önce kısaca siz isterseniz bu sık tekrarlayan geçmeyen enfeksiyonlar nelerdir? Kısaca onlardan da söz etmek istiyorum.
Ha çünkü enfeksiyon dediğimiz şey bazen hani biz kadınların arasında git mayonu değiştir, ıslak mayoyla kalma, annemin lafı da çocuğun olmaz, sürekli hep öyle büyüdük.
Evet.
Bu tabii ki geçici rahatsızlıklar bunlar yaz dönemi ama.
Aslında dediğiniz gibi on kadının yedisinde neredeyse biz vajinal enfeksiyon, mantar tarzı enfeksiyonlar görebiliyoruz. Ancak bunların yaklaşık üçte birinde e, geçmeyen, tekrarlayan enfeksiyonlar var. Bunların gerçekten e, kadınların yaşam kalitesini oldukça kötü etkiliyor.
Neler hocam onlar?
Ee, örneğin e, e, sürekli işte akıntılar, bir rahatsızlık hissi, batma hissi, kaşıntı, koku hissi bunların e, oldukça e, yaşam kalitesini en başta olumsuz etkiliyor. Uzun dönemde kasık ağrıları, bel ağrıları, idrar yaparken yanma, gebe kalamama gibi ciddi sorunlara yol açabiliyor. E, bu hastalıkların temellerine baktığımız zaman da ilk başta e, virüs hastalıkları olabilir. Hepimizin bildiği gibi işte son yıllarda H P V enfeksiyonu var. Çok konuşulan bir konu. Bunun dışında işte mantar enfeksiyonlarını çok sık görüyoruz. Bazı bakteri enfeksiyonları var. Bunların da bir alt grubu olarak da son yıllarda yaptığımız çalışmalarda ciddi olarak üreaplasma ve mikoplazma enfeksiyonlarını çok sık olarak gördük.
Yani onu biz kendi kendimize anlayabiliyor muyuz? O ne?
Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Gerek hasta, gerek hekim bunu görmekte zorlanıyor. Çünkü üreaplasma enfeksiyonu genelde yanına bir yanına başka bir bakteri ya da başka bir virüs istiyor. Hastalar çoğu zaman mantar enfeksiyonu oldum diye sürekli olarak ağızdan hap ya da fitil tedavisi almalarına rağmen şikayetleri bir türlü düzelmiyor. O yüzden buradan izleyicilerimize diyebiliriz ki geçmeyen enfeksiyonlarınız varsa sürekli olarak aynı tedavi almaktansa altta yatan üreaplasma, H P V gibi enfeksiyonların taranması için farklı testler yapılması ve bu gözle bakılması çok çok önemli.
Hocam bunda biraz herkes kendi kendinin doktoru da oluyor ya böyle. Ay ben üşüttüm, şimdi ıslak mayoyla kaldım ya da taşa oturdum falan. Biz kadınlar arasında böyle kendi e, hani kendi kendimizin şeyini, çaresini buluyor gibiyiz.
Evet. Doğru.
Ay ne olacak işte bir gideyim fitil alayım eczaneden, geçer gider falan. Ama bunlar ciddiye alınması altında belki daha çok ciddi sağlık sorunlarının olduğunu habercisi midir?
Ee, tekrarlaması ve geçmemesi bizim için önemli.
Geçmemesi.
Mesela bize gelen hastaların bir kısmı iki yıldır, bir yıldır mantar tedavisi alıyor. İşte iğnesini oluyor, hapını kullanıyor, fitilini kullanıyor, kremini kullanıyor, geçmiyor. E siz de mantıken bilebilirsiniz ki yani bu kadar kullanılan ilaca rağmen Mutlaka altta yatan bir şey olduğunu düşünmek lazım.
İki yıl sürer mi hakikaten
Orada aslında kadınlardaki problem şu, onun bir problem olduğunu da düşünmüyor hocam. Yani hani belki doğalında gelişen bir şey olduğunu düşündüğümüz için de e, bence zaten başvurmuyoruz.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Onu bir rahatsızlık olarak görmüyoruz.
Aslında bu programların bence özelliği de o.
Evet.
Yani toplumun, çünkü neden neyin farklı olduğunu anlarsak ya da neyin sorun olduğunu anlarsak çözümü daha kolay ulaşabiliriz.
Evet.
Yani hasta her gittiğinde benim akıntım var derse doktor arkadaşımız da belki basit bir fitille ya da kremle gönderebilir.
Evet.
Ama benim iki yıldır bu kadar şikayetim var, altı yıldır, altı aydır şikayetim geçmiyor dediği zaman bu hastaya yaklaşım daha farklı olacaktır.
Evet.
Çünkü az önce sizin de dediğiniz gibi bu hastalarda farklı testler, farklı kültür testleri gerekiyor ki altta yatan asıl sorunu saptayabilelim.
Burada peki
Yani hocam o testler dediğiniz teferruatlı şeyler mi yoksa çok kısa süreli değil mi bunlar?
Tabii ki zor testler değil. Mesela bütün kadınlara yılda bir önerdiğimiz simir testi var.
evet, simir de hepsi çıkıyor mu hocam?
Bunun dışında simir testi de maalesef işte normal kültür testlerimiz var. Vajendeki mikropları anlamak için oradan sürüntü alıyoruz pamuklu bir çubukla. Bunlar gerek e, simir testine gerek kültür testine çıkmayan şeyler. Bunun için özel üreaplasma kültürleri, H P V için H P V testlerinin yapılması gerekiyor. O yüzden öncelikle bizim bunlardan şüphelenmemiz lazım ki bu testleri isteyelim. Çünkü herkese bu testleri isteyemiyoruz. Hmm. Hem maliyetli hem de gereksiz bir işlem yapmak istemiyoruz.
Evet.
O yüzden hastaların da bilinçli olması, doktora bu konuda bilgi vermesi gerekiyor ki hekim arkadaşlarımız bu konuda daha detaylı inceleme yapabilsinler.
Yılda o bir defa yaptıracak kadın doğum muayenesi aslında çok önemli. Yani hem de bir yandan çünkü orada dediğiniz gibi iletişim halinde de olacak hekimle.
Mutlaka yılda bir muayene mutlaka öneriyoruz. Her yıl simire gerek yok. Yani yıllık kontroller gerekli.
Aa hocam bu önemli.
Evet.
E, normalde ama her yıl simir, mesela birçok kadın doğum uzmanı simir testi yapılması gerektiğini söylüyor.
Evet. Yıllık kontroller mutlaka gerekli ama bir kadın iki defa, üç defa üst üste simiri iyiyse ya da H P V tiplendirme testi yaptırmışsa negatifse de bu te, e, simir testini birkaç yıl erteleyebiliriz. Hatta H P V testini bile beş yıl.
Öyle mi?
Peki bunda yaşın önemi var mı hocam? Mesela şimdi atıyorum menopoz öncesi sonrası ergenlik, işte yeni regle olmuş bir genç kızla mutlaka menopoz dönemine yaklaşmış bir kadın arasında farklılıklar olmalı.
Tabii ki yaşa göre farklı sorunlar olabiliyor. Mesela biz simir testine ne zaman başlayacağız? yirmi yaşında mı, otuz yaşında mı? Hmm. Aslında önemli olan cinsel aktif olduktan sonra bir yıl sonra başlıyoruz.
Hmm.
Bu on sekiz yaşta olabilir, yirmi beş yaşta olabilir. Ee, en azından menopoz dönemine kadar yıllık kontroller gerekiyor ama burada şey küçük bir nüans var. Yıllık kontrol gerekli ama her yıl mutlaka simir gerekli değil.
Hmm.
Hasta mesela üç defa yaptırmış, simirler hepsi normal ya da H P V tiplendirme testi yaptırmış, normalse de bu iki yıl, üç yıl, beş yıla kadar e, simir alınmadan da geçebilir.
Gerçekten mi? Ay ben de altı ay falan oldu diye tedirginleşiyordum yani.
Evet, değil.
Ay bir...
Evet. Ben de yılda bir defa muhakkak simir.
Bak demek ki onun öyle bir şeyi var. Üst üste temiz çıkınca.
Ya işte yıllık kontrollerle yıllık simiri biraz karıştırılabiliyor.
Evet.
Ama e,
Hocam orada H P V'yi peki yaptırdık. E, diyelim ki bir problem çıktı.
evet.
Oradaki süreç nasıl ilerlemesi gerekiyor? Yani ne kadar süre sonra tekrar bakılsın?
H P V'de toplumda çok sık gördüğümüz bir durum.
Evet. Çok.
Gerek erkeklerde gerek kadınlarda e, önemli bir durum.
Evet.
kırk tanesi genital bölgeyi etkiliyor.
Burada en önemli nokta tabii ki tıpta bence çığır açan bir şey. Bugüne kadar hiçbir kanserin kişiden kişiye geçmediğini düşünüyorduk. Mesela mide kanseri kişiden kişiye geçmez, pankreas kanseri geçmez.
Evet, doğru. Genetik yapılıdır deriz.
Ama ilk defa biz H P V virüsüyle hmm. bir hastalığın, bir kanserin bir kişiden bir kişiye geçtiğini öğrenmiş olduk ve ilk defa bir kanserin bir virüsten kaynaklandığını öğrenmiş olduk. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Çünkü bunu öğrendiğimiz zaman, düşmanımızı gördüğümüz zaman hemen aşısını geliştirdik.
Evet.
O yüzden mutlaka on iki yaştan sonra bütün kız ve erkek çocuklarının iki doz, on dört yaşından sonra ise bütün bireylerin üç doz, erkekler de dahil aşılanmasını öneriyoruz. Bu da önemli.
Evet, bir de kadınlara da yormayalım.
Çünkü sadece kadınlar değil,
Çünkü toplumda sadece kadında oluşabilen bir şey gibi de algılanıyor bence H P V.
hem eşlerimizi, kız arkadaşlarımızı korumak için hem de kendimiz için.
Hı hı.
Çünkü erkeklerde de genital bölgede sihirler, penis kanseri yapabilir. Mutlaka H P V aşısının topluma yerleşmesi ve bilinçlendirilmesi çok önemli.
Hocam hamilelikte de bu tip enfeksiyonlar rastlanıyor mu ya da hamilelerin daha mı dikkatli olması lazım aslında?
Ee, aslında bu tür kronik enfeksiyonlar e, gebe kalmayı da zorlaştırıyor. Biz tüp bebekle de ilgileniyoruz. Ee, özellikle geçmeyen enfeksiyonlar tüplere zarar vererek, tüpler, tüplerde tıkanıklığa yol açabilerek uzun vadede de gebe kalmayı zorlaştırabilir.
Hmm.
Ya da tüplerin içerisinde sıvı birikimi olursa da aynı şekilde gebelik kayıplarına, düşüklere de yol açabilir.
Oo.
Evet.
E, o yüzden e, bunun dışında son olarak da eğer ciddi bir enfeksiyon varsa vajinal doğum esnasında bebeğe bulaşarak bu bebekte de e, doğumdan sonra ciddi sorunlara yol açabilir. O yüzden gebelik sürecinde de doğuma yakın jinekolojik muayenenin yapılması, gerekli kültürlerin yapılması, varsa enfeksiyonların tedavi edilmesi, tedavi edilemiyorsa da doğum şeklinin ona göre belirlenmesi önemli. Örneğin aktif bir herpes enfeksiyonu varsa ya da H P V enfeksiyonu varsa doğum kanalında bu bebeğe geçerse doğumdan sonra bebek bunun tedavisi için solunum yollarına bile bulaşabilir, ciddi olabilir.
Aa.
Onları da mutlaka doğum öncesi jinekolojik muayene önemli olduğunu hatırlatmak isterim.
Bu çok önemli söylediğiniz hocam. Peki diyelim ki hani herhangi bir sorun yok ve gebelikte yakalandı, oldu da.
Evet.
Peki ben hep şey merak etmişimdir. Kullanacağı antibiyotikler hani hep korkarlar bir yandan, kullanmak istemez çünkü hani bebeğe bir zararı olacak diye.
Evet. Evet.
Oradaki süreç nasıl ilerliyor?
Bu üreaplasma bizim için önemli bir enfeksiyon.
Hı hı.
E, hücre duvarı olmadığı için e, tek hücreli e, bir bakteri.
Hı hı.
E, birçok antibiyotiğe dirençli.
Hı hı.
Mesela biz gebelikte penisilin grubunu rahat kullanabiliyoruz ama penisilinler bu e, üreaplazmada işe yaramıyor.
Hı hı.
Ve e, elimizde çok az silah var, çok az e, antibiyotik var kullanabileceğimiz.
Hı hı.
O yüzden gebelikte bu mesela bu grup ilaçları pek kullanamıyoruz. Tedavi edemediğimiz gebelikte hastalarımız oluyor.
Bu durumda enfeksiyon devam mı ediyor orada?
Enfeksiyon doğuma kadar devam ediyor. Doğumdan sonra ancak biz tedavi yaptığımız hasta grubu da var. Bir de e, yanlış teşhis konulduğu için farklı farklı antibiyotikler kullanılarak hastalarda direnç gelişen bir grup var.
Hı.
En çok bizi olumsuz etkileyen bu da, bu da durum. E, bununla ilgili ben e, son beş yılda daha fazla e, birkaç tane e, çalışma da yaptık. E, İnternet üzerinde YouTube kanalımda da yayınlamıştım.
Hı hı.
Bize Kanada'dan, Amerika'dan, e, Türkiye'nin değişik yerlerinden ulaşan hastalarımız da oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben ilk başta şaşırdım. Yani Kanada'dan buraya gel, gelip de bir üreaplasma tedavisi için geleceğini düşünmemiştim.
Hı hı.
Ama e, gerçekten kadınların sosyal yaşantısını son derece olumsuz etkiliyor. Çünkü iş yaşantısında, özel yaşantısında sürekli yanma, batma hissi, kasık ağrısı, akıntı, koku, cinsel yaşamda sıkıntılar bizim bile hekim olarak anlayamadığımız derecede kişilerin yaşam kalitesini aşağıya çekebiliyor.
Evet. Evet.
O yüzden bu şekilde bir enfeksiyon varsa kronikleşmeden, ilerlemeden de çözmekte ciddi fayda var.
Hı hı.
Hocam burada mesela o yaz dönemiyle birlikte artma var mı sayılarda mesela neler etkiliyor?
Çok haklısınız.
Mesela havuz kullanımı da özellikle mesela değil mi?
Çok haklısınız. Ee, yaz, yaz ayları özellikle daha çok sıkı çamaşırlar giydiğimiz, nemli kaldığımız ortamlar.
Islak bikini olayı bir de. Evet.
Havuzları çok fazla tercih etmiyoruz. Mümkün olunca deniz daha iyi. Islak mayoyla kalmamak önemli. Gereksiz antibiyotik kullanımı Türkiye'de çok yaygın. Antibiyotikler çünkü vücudumuzda bir denge var mantarlar ve bakteriler arasında.
Florayı bozuyor mu hocam?
Flora bozulduğu için.
Hı hı.
Bir de bu intim likitler, bazı arkadaşlarımız bana kızacaklar.
Heh, onlar için ne düşünüyorsunuz? Evet, mesela gerçekten böyle o intim temizleyiciler için.
Bu o yüzden de şey, bu konuda hekimler de ikiye bölünmüş durumda ama biz her zaman normal tuvalet temizliğini normal suyla yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Önden arkaya doğru yapılsın istiyoruz. İntimleri çok fazla, çok titiz olmak, çok temiz olmak, çok intim kullanmak da enfeksiyonları arttırabiliyor.
Florayı bozup sonrasında enfeksiyona sebep oluyor mu?
Bunu özellikle
Aa,
Biz
vurgulamak istiyorum.
bak her şeyin fazlası zarar.
aksine düş, evet.
Evet, normal
Aksine enfeksiyon olmasın diye çünkü kadınlar intim temizleyicileri kullanıyor.
daha fazla oluyor. Bazı kısımlarda işte daha temiz olsun diye vajinanın iç kısmında yıkandığını görüyoruz.
Evet.
Biz kesinlikle içeri kısmında yıkanmasını tavsiye etmiyoruz. İntimleri de ben tavsiye etmiyorum. E, antibiyotik kullanacağı zaman mutlaka bir e, jinekoloğa danışarak mantar olmasın diye bir krem ya da fitil kullanılabilir.
Tetikler mi hocam onu?
Tabii ki dengeyi bozduğu için e, mantarlar e, ortalıkta daha fazla olabilir ve mantar enfeksiyonları olabilir.
Allah Allah.
İşte yaz aylarında sıkı çamaşırlar, özellikle kilo artışı, diyabet varsa, altta yatan bir bağışıklık sistemi, özellikle işte bağışık e, organ nakillerinde, H I V gibi enfeksiyonlarda, AIDS gibi durumlarda da sık tekrar eden enfeksiyonlarla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Hı hı. Peki bu durumda probiyotiklerin bir etkisi oluyor mu sizce?
Probiyotiklere ben inanıyorum. Özellikle ama burada önemli bir nokta var. Ben probiyotiklerin vajinal olarak kullanılmasını önemsiyorum.
Ha.
Çünkü içtiğiniz zaman o mideye gidecek, mideden bağırsağa geçecek, bağırsaktan vajinaya ulaşması çok zor bir süreç.
Aa.
Ama siz direkt e, fitil
Fitil şeklinde var hocam.
Var mı hocam fitil şeklinde
şeklinde onları vajinaya
İşte bu programda
probiyotikler?
yerleştirdiğiniz zaman, evet,
bugüne kadar çok hekim ağırladık
Evet, şu an.
evet, çok daha
ama bu konuyu ilk defa diyorum yani bir kadın olarak.
Evet.
doğru. Çünkü e, probiyotikler, işte lactobacillus dediğimiz bizim bir takım enfeksiyon e, bakteriler var, iyi huylu bakteriler. Bunlar asker gibi bir takım maddeler salgılayarak vajeni mantarlara karşı, virüslere karşı, bakterilere karşı koruyorlar. Aslında dediğiniz gibi tedavinin son aşaması.
Bunu ilk defa duydum hocam.
Öncelikle ortadaki virüsü ya da bakteriyi ortadan kaldırıyoruz.
Sonra korumaya geçiyoruz.
Sonra kendi askerlerimizi, probiyotikleri yerleştiriyoruz. Ama daha etkili, daha efektif olan şey e, bunu
Bu yeni bir şey mi hocam?
Yo, aslında var aslında ama
Ben ilk defa duydum.
Ben de ilk defa duydum.
yani
Ya ben hani evet.
Düşünün hocam, biz bu işi yapıyoruz. Demek ki çok bilindik bir şey değil.
Evet.
Peki bunu kişiler kendi kendine gidip eczaneden alıp kullanmıyorlar. Hekim veriyor herhalde, değil mi?
ya ben kendi hastalarıma kendim öneriyorum zaten tedavinin bir parçası ama hani
Nasıl oluyor? Ya ihtiyacı varsa alınabilecek bir takviye mi? Onu sorayım.
yani e, mesela antibiyotik kullanacaksa
Heh.
Hımm.
probiyotik fitiller kullanabilir. Onun için bir şey yok ya da ama rutinde gidip almanıza gerek yok.
Ya durup dururken durum probiyotik de iyi bir şey değil.
Hı hı.
Onu düşünebiliriz. Ama ben dediğim gibi çok ağızdan çok fazla mesela bağırsaklarda bir sorun olabilir. Hani orada probiyotikler ağızdan çok faydası olur ama vajinal direkt etkili olsun diye çok daha kolay kullanmakta fayda var.
Hı hı. Hımm. Direkt vajinal kullanmak gerekiyor.
Tabii bir, bizim önerdiğimiz iki form var ama mesela ben biraz daha e, maya gibi olanlar tercih ediyorum.
İlk defa duydum. Hımm.
Onlar buzdolabında saklanması gerekiyor hatta. Hmm. Daha çabuk, daha etkili olsun diye.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Gerçekten.
Gerçekten özellikle şu yaz döneminde kadınların en şikayet ettiği konulardan biriydi. Sağ olun verdiğiniz değerli bilgiler için
Umarım faydalı olur.
Çok
efendim.
Sağ olun.
teşekkürler hocam.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.